Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün SolidWorks programı üzerinden bir basketbol topu çizimi yapacağız. Teknik resmimiz bu. Çizime, ön düzleme, çapı iki yüz elli olan bir çember çizerek başlıyorum. Şöyle budadım. Küre oluşturmak için döndürerek katı oluşturma diyorum. Kapalı hale getirdim çizimi. Şöyle katımı oluşturmuş oldum. Daha sonra ön düzleme iki tane merkez ile dikdörtgen çizip kısa kenarını üç birim olarak ayarlayacağım. OK'ye bastım ve bunları ekstrüzyon ile kesiyorum. Tümünden her ikisinden olarak ayarladım. Objelerimi seçiyorum. Şöyle OK'ye bastım. Ve kesme işlemini gördüğünüz gibi uyguladım. Daha sonra burada iki tane elips oluşturacağım ve e, merkez arası uzaklığı yüz elli, kısa uzun kenarı yüz on, şuradaki kenarda yüz beş olarak vereceğim. üç birimlikte bir offsetlik işlemimiz varmış. Hemen uygulayalım. Ön düzlemi karşıma alıp buraya bir çizim açıyorum. Ve şöyle tekrardan oluşturdum. Daha sonra kontrole basılı tutarak şöyle merkezlerine bir yatay ilişki veriyorum. Hepsini seçtim. Şöyle seçiyorum tekrardan. Yatay ilişki veriyorum. Ve şuna da yatay ilişki verdim. Daha sonra akıllı ölçümlendirme ile şurası şurası mesafe yüz on olarak ayarladım. Pardon, yüz on olacak. Şu mesafeyle şu mesafe arasındaki mesafeyi de yüz beş olarak ayarladım. yüz iki.
Böyle yüz yedi olarak ayarladım arkadaşlar. Son olarak merkez arasındaki mesafeyi bana yüz elli birim olarak vermiş. yüz elli olarak ayarladım. Daha sonra merkez çizgisiyle şöyle bir çizgi oluşturdum. Ve bunu objeleri aynalamak, aynalamak için kullanacağım. Buraları seçtikten sonra neyin etrafında diyor. Şu çizginin etrafında aynala diyorum. OK'ye bastım. Unsurlardan ekstrüzyon ile kes diyorum. Burasını tümünden her ikisinden olarak ayarladım. Ve OK'ye bastım. Şöyle e, kesme işlemini uygulamış olduk. E, gördüğünüz gibi şuradaki detayı bana vermiş. Buradaki detayda R'si yüz yirmi iki nokta beş olan bir çember varmış iç noktada. Tekrardan ön düzlemi karşıma alıp buraya bir çizim açtım. Daireye geldim. Akıllı ölçümlendirme ile çarpı iki olarak ayarladım. OK'ye bastım. Merkez çizgisi oluşturuyorum. Objeler burada dedim. Ve unsurlardan döndürerek kat oluşturma diyorum. Şöyle gördüğünüz gibi sarı alan belirdi. Katımı oluşturmuş oldum. Fark ettiyseniz şuralar kapandı. Ee, son olarak şurada R'si bir olan radyüsler varmış. Bunları ben vereceğim. Şöyle radyüs neredeydi? Radyüse giriyorum. Burayı bir olarak ayarladım. Yarıçapını. Ve radyüslerimi vereceğim. Burada videoyu hızlandıracağım ben. Radyüsüm öyle de. Şu an çizmediğim herhangi bir yer kalmadı. OK'ye bastım. Radyüslerimi oluşturmuş oldum. Şimdi gerçekçi bir görünümü aktif ediyorum. Ee, şu şekli verelim. Şuradan görünümlere geliyorum. Plastiğe geldim. Buradan Pattern'dan Blue olarak ayarladım. Görünümlere geliyorum. Şuradaki Blue'yu biraz küçültelim. Şöyle iyidir. Ve rengini de turuncu olarak ayarladım. OK'ye bastım. Daha sonra e, şu radyüsler döndür, kes, diğer kes seçip bunların rengini siyah olarak ayarladım. Color'dan OK'ye bastım. Ee, evet arkadaşlar, basketbol topu çizimini tamamladık. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.